Hazreti Mevlana'nın bir sözü
Allah'ın suya gizlediği büyük sır keşfedildi. Allah. Pilot kalem bitti mi? Burada mıyız?
var. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Bugün hayat veren su, yarın sizi boğabilir. Hiç düşündünüz mü? Allah'ın en büyük nimetlerinden biri olan suyun bazı gizemleri olabileceğini? Peki size suyun insanlar gibi duyguları olduğunu, iyilikten ve kötülükten etkilendiğini söyleseydim? Acaba su da bizim gibi mutlu olabiliyor veya yapılan kötülükler ve haksızlıklar karşısında sinirleniyor olabilir mi? Yapılan bilimsel araştırmalar, suyun da tıpkı biz canlılardaki gibi hislerinin olabileceğini gösterdi. Ben de sizin için bir deney yaptım.
Hangi bilimsel araştırmalar, bu article'lar, makaleler nerede yayınlandı? Herhangi bir bilgi var mı? Tabii ki de yok. Götümden uydurduğum bilimsel araştırmalar. Devam.
4 ayrı kavanoza bir miktar pirinç ve su koydum. Kendi seçtiğim 4 farklı kelimeyi her gece ait olduğu kavanozdaki suya fısıldadım. Bunun anlamını biliyor musunuz?
Hayır.
İnsan vücudunun ve dünyanın büyük bir bölümü sularla kaplı.
Bunun anlamı birine tuz attım, birine şeker attım ama. <laughs>
Az sonra edineceğiniz bilgiler belki de hayatınızın sonuna kadar işinize yarayacak.
Shit.
Bir soruyla başlamak istiyorum.
Bir dakika abi, nereye geldik?
Şu an videoyu izleyen abilerim, ablalarım bilecektir.
Bir dakika abi. Efendim.
Eskiden kötü bir rüya gördüğümüz zaman büyüklerimiz hemen musluğu açıp gördüğümüz rüyayı akan suyu anlatmamızı söylerdi. Sizce
Oha! Ben 88 doğumluyum, böyle bir şey kimse söylemedi bana. Ne? Sübhanallah. Var mı böyle bir şeyi yaşayan? <laughs> <laughs> Çok merak ediyorum. Neyse, benim chat'in yaşı 12 olduğu için onlar asla bilmez de.
Bu düşünceye sahip olanlar cahil miydi? Yoksa bizim bilmediğimiz büyük bir gizemin mi farkındaydılar? Boş ver bu işleri. Rüyanı suya anlatacakmışsın da su da seni dinleyecekmiş diyenleriniz varsa videoyu sonuna kadar izlemenizde yarar var. Çünkü dünyanın kötü gidişatı, yaşadığımız tüm olumsuzlukların, son zamanlarda hızla artan hastalıkların sebebi ve hatta çaresi hiç tahmin edemeyeceğiniz şekilde suyun içinde şifrelenmiş olabilir. Hazırsanız başlayalım.
Oo, nereye geldik ya?
Her şeyin başlangıcına gidelim.
Oğlum çok kötü bir yere geldik şu an ya.
Peygamberimizin bir hadisine göre başlangıçta hiçbir şey yoktu. Sadece Allah ve hadise göre Allah'ın arşı, yani bulunduğu yer su üzerindeydi. Yerin ve göğün oluşumundan çok uzun zaman sonra Allah bu gizemlerle dolu maddeyi dünyamıza gönderir. Ve hayat başlar. Adeta eşsiz bir sanat eseridir dünya.
Росомаха.
Ya bu arada net bir şey söylemek istiyorum. Hayat suyla değil amino asitle başlar da. Onun altını tutar.
Derken insanla tanışır. Gel zaman git zaman günümüze geliriz. Bir koşuşturmaca, bir telaşın içindedir insanoğlu. Varoluşumuzun temel yapı
Bir dakika, fazla hızlı oldu time skip.
taşı olan suyu hayatımızın her alanında kullanıyoruzdur.
Neyse, devam devam.
Onun sayesinde temizleniyor, besinlerimizi üretiyor, yemeğimizi pişiriyor, gerektiğinde serinliyor, gerektiğinde ısınıyoruz. Saymakla bitmeyecek bir liste oluşturulabilir suyla ilgili. Peki hiç bunları yaparken derinlemesine düşündük mü? Nedir bu madde diye?
Evet abi. <laughs> Evet. Düşündük. Yani düşünüyoruz abi. Yani hani binlerce yıldır düşünülüyor. Yüzlerce yıldır da suyla ilgili çok fazla keşif yapıldı yani. Sen suyla ilgili sor, ben sana her şeyini anlatayım. Ne ben anlamadım. Yani basınç, donma kaynama noktası grafiğini çizeyim.
Росомаха.
Diğer moleküllerden farklarını anlatayım. Ne istiyorsun? Ne lazım sana? Anlatayım. Biliyoruz zaten içini dışını.
Kitle imha silahlarının üretildiği ve araştırmalarının yapıldığı gizli bir askeri laboratuvar.
Ah, geldik yine.
Aralarında birçok bilim adamının da bulunduğu bir toplantı gerçekleştirildi.
Oo, bir dakika, şey denecek mi? Suyun yapı taşlarından olan hidrojen bakın milyonlarca can alabiliyor. Hidrojen bombası diye bir şey varmış moruk. Buraya geleceğiz mi lan acaba şu an? Let's go.
Abi.
Toplantının konusu yıllardır üzerinde çalıştıkları güçlü ve yeni bir bakteriyolojik silah.
Ha okey, bakteriyolojikmiş.
İnsan nesli açısından çok tehlikeli olabilecek bu silah için yapılan araştırmaların neredeyse sonuna gelmişlerdi. Dünya için büyük bir tehlike arz eden toplantı aniden bölündü. Toplantıya katılanların hepsi şiddetli yemek zehirlenmesi belirtisiyle acilen hastaneye kaldırılıyorlar ve kurtarılamıyorlar. Yapılan araştırma sonucunda ne olduğu konusunda hiçbir sonuca ulaşılamıyor. Toplantıya katılanlar masanın üzerinde bulunan sürahideki sudan başka hiçbir şey tüketmemişlerdi. Su incelendi fakat herhangi bir zehre veya zararlı bir katkı maddesine rastlanılmamasına karşın herkesin raporuna sudan zehirlenme olarak geçti. Peki ne olmuş olabilirdi? Az sonra bu konuda kendi kendimize teori üretebiliyor kıvamına geleceğiz. Yıllar sonra yapılan bazı bilimsel araştırmalarda
Abi devamını kaldıramayacağım ya. Devamını abi izleyelim mi? Gerçekten çok kötüyüm şu an ya. Devamını kaldıramayacağım ya. Toplantı nerede olmuş? Toplantıda kimler varmış? Bunun belgesi bilgisi nereden? At yalanı sikeyim ananı ya. Ya yazık abi, çoluk çocuk falan bunları izliyorlar ya. 10.000 kişi like basmış lan şu videoya. Bismillahirrahmanirrahim'i bize unutturma Allah'ım, sana sığınırız, bize yardım et. Abi ne yapıyorsunuz insanları, ne? Yani şu an bütün IQ'm, yaşama isteğim, her şeyim gitti lan. Her şeyim gitti lan şu anda. Çok kötü oldum ya. Yani orta çağdan ne farkı var? 2019'da yaşıyoruz. Orta çağda kilise çıkardı derdi ki sizin günahlarınızın bedelini İsa ödedi. Gelin kiliseye para verin, vergi verin. Ne değişti? 2019'da çıkıyorlar. Yine din üzerinden, korku terörizmi üzerinden. Bu sefer öyle değil de video yaparak para kazanıyor adam. Arkadaşlar ya. Dini çok merak ediyorsanız basit. Amına sokacağım yeter artık ya. Dini çok merak ediyorsanız basit. Kur'an var ya, Kur'an. Aç Türkçe mealini oku ya. Böyle salak salak adamları izlemeyin abi. Ya çok basit abi, dini merak ediyorsanız. Aç Kur'an-ı Kerim'i oku lan. Aç oku kardeşim ya. Bu ne bu? Bu çok 2019'dayız abi ya. O ne demiş de bu dini yorumlamış da bilmem ne yapmış. Aç oğlum Kur'an-ı Kerim'i. La vallahi anlamıyorum ya.
İlk cümlesi zaten oku. İnandığın dinin ilk cümlesi oku. Oğlum inanıyorsan oku lan işte. Yani arkadaş bu dinle ilgili bilgi alma konusunda özellikle bizim millet dininin kitabını okumak dışında her şeyi yapıyor ya. Yok o hacı ne demiş, yok bu hacı ne demiş, yok green screen'in önündeki alagavat ne anlatmış. Mal mısınız oğlum siz? Açacaksın okuyacaksın ya. Bu kadar karmaşık bir şey değil yani. Yani senin inandığın Allah gökten göndermedi mi? Aç oku madem, niye okumuyorsun ki yani? La halve. Abi anlamıyorum kafam. Anlamıyorum abi. Anlamıyorum. Beynim almıyor. Birisi çıkıyor diyor ki kardeşim senin duan kabul <laughs> olmuş. Mal mısın oğlum sen ya? Öbürü kedicik dans ettiriyor bilmem ne yapıyor. Öbürü zelzele gönderiyor bilmem nereden. Manyak mısınız abi siz ya? Bu kadar salak olunur mu ya? Açacaksın okuyacaksın kitabını, bu kadar basit abi. Hayatını adıyor adam. O şeyhin peşinden koşayım, bilmem neyle bilmem ne yapayım. Dur bakayım bu adam çok nüfuzlu bir adammış. Lan bu kadar yorma kendini. Kitabı açacaksın, okuyacaksın, ne diyorsa yapacaksın. Bu kadar ya bu iş. Karmaşık bir şey değil yani. Ya arkadaş bak yani o kadar salağız ki biz din konusunda o kadar malız ki. Allah'la astral seyahat yaptım, pikniğe gittik diyen adamın müritleri var ya bu ülkede. Kendimi keseceğim ya. Allah'la piknik yaptık diyen adamın müritleri var ya. Ne kadar salak olabiliriz ki? Yani bu iş, bu salaklığın bir limiti yok mu? Mürit değil pardon, havarileri var. Allah'la <laughs> piknik yaptık diyor oğlum adam. Ne bir küçük de açtınız mı yani? Bu adamın havarisi var abi. Ben ne diyeyim ki? İnanılmaz yani. Aynen abi, Hasan Mezarcı Allah'la piknik yaptık diyor ya. Ve şöyle anlatıyor olayı. Bir gün yine dolaşıyorum işte. Astral seyahat. Allah yanımda. Ne? <laughs> Bu adamın takipçileri var abi ya. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım.
Astral piknik yapıyorlar oğlum Venüs'te, Uranüs'te falan. Öbürü çıkıyor, etrafında güzel güzel kızlar. Şöyle kızım diyor, Mesih nasıl olur? Mesih'in robot resmini çiziyor kız. İşte böyle sakalı olur. Heybetli olur. Böyle bol saçı olur. Falan. Nerede yazıyor abi bunlar? Kim? Tabii tabii maşallah maşallah. Evet.